Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Ekmek Masalı. Bir zamanlar uzak bir köyde yaşayan Ayşe adında yoksul, kimsesiz bir kız varmış. Ayşe bir sabah erkenden uyanmış. Karnı çok açmış. Hemen mutfağına koşmuş. Mutfakta bütün dolapları açmış bakmış, bomboş. Fırını açmış, bomboş. Hiçbir şey yok. Mutfakta bomboş, hiç yiyecek bir şey yok. Hemen gitmiş cüzdanına bakmış, cüzdanı da bomboş. Ayşe ne yapacağını düşünürken aklına bir fikir gelmiş. Hemen dışarıya çıkmış, fırına koşmuş. Ekmekçi amca, ekmekçi amca, ben bu sabah uyandım, karnım çok aç. Mutfağımda da yiyecek hiçbir şey yok. Sen bana bir tane ekmek borç versen demiş. O sabah fırıncı çok sinirliymiş. Aa siz gençler demiş. İstemeyi bilirsiniz ama vermeye gelince bizi hep unutuyorsunuz demiş ve bir şarkı söylemiş. İstemeyi bilen verebilir. Neden sormuyorsun? İhtiyacın nedir? Ayşe şaşırmış ama o da bir şarkıyla karşılık vermiş. İhtiyacı bilen verebilir. Tabii ki sorarım, ihtiyacın nedir söylesene bana. Elimden geleni yaparım, söyle. Elimden geleni yaparım, söyle. Elimden geleni yaparım. Hmm, demiş ekmekçi. E, benim bu ekmekleri yapmak için ihtiyacım olan şey un. E, sen bana bir çuval un getirirsen ben de sana ekmek veririm demiş. Ayşe düşünmüş, unu nereden bulurum? Un değirmende. Hemen değirmene koşmuş. Değirmenci amca, değirmenci amca, ben bu sabah uyandım, karnım çok aç, mutfağımda da yiyecek hiçbir şey yok. Bana biraz un versen, ben unu alıp ekmekçiye versem, ekmekçi de bana ekmek verse, ne olur bana yardım et, karnım çok aç, dayanamıyorum demiş. Ama o sabah değirmenci de çok sinirliymiş, çünkü o hafta hiç rüzgar esmemiş. E, tabii hiç rüzgar esmeyince değirmen dönmüyormuş. Değirmen dönmeyince de buğday yapamıyormuş. Ve Ayşe'ye demiş ki, ah siz gençler hep aynısınız. İstemeyi bilirsiniz ama vermeye gelince bizi hep unutuyorsunuz demiş. Ve bir şarkı söylemiş. İstemeyi bilen verebilir. Neden sormuyorsun? İhtiyacın nedir? Ayşe yine şaşırmış. O da şarkısıyla cevap vermiş. İhtiyacı bilen verebilir. Tabii ki sorarım, ihtiyacın nedir söylesene bana. Elimden geleni yaparım, söyle.
Elimden geleni yaparım, söyle. Elimden geleni yaparım. O zaman değirmenci demiş ki, madem soruyorsun, e, benim un yapmak için ihtiyacım olan şey buğday. Sen bana eğer biraz buğday getirirsen ben de sana un veririm demiş. Ayşe düşünmüş, buğdayı nereden bulurum? Buğday çiftlikte. Hemen koşmuş çiftliğe. Çiftçi amca, çiftçi amca, bana biraz buğday verir misin? Ben buğdayı değirmenciye vereceğim. Değirmenci bana un verecek. Ben unu ekmekçiye vereceğim. Ekmekçi de bana ekmek verecek. Bu sabah uyandım, karnım çok aç. Mutfağım bomboş. Ne olur bana yardım et demiş. Ama o sabah çiftçi de sinirliymiş. Çünkü o hafta hiç yağmur yağmamış. E, yağmur yağmayınca buğday yetiştirememiş. Aa, siz gençler hep aynısınız. İstemeyi bilirsiniz ama vermeye gelince bizi hep unutuyorsunuz demiş ve o da şarkısını söylemiş. İstemeyi bilen verebilir. Neden sormuyorsun? İhtiyacın nedir? Ayşe yine şaşırmış ama o da yine şarkısıyla karşılık vermiş. İhtiyacı bilen verebilir. Tabii ki sorarım, ihtiyacın nedir söylesene bana. Elimden geleni yaparım, söyle. Elimden geleni yaparım, söyle. Elimden geleni yaparım. Ve çiftçi demiş ki, madem soruyorsun, benim ihtiyacım olan şey gübre. Eğer sen bana biraz gübre getirirsen ben de sana buğday veririm demiş. Ayşe düşünmüş, gübreyi nereden bulacağım diye. Gübre koyunda. Koyun nerede? Yan çiftlikte. Ayşe hemen koşmuş yan çiftliğe. Orada bir sürü koyun varmış. Koyun kardeş, koyun kardeş, bana biraz gübre verir misiniz? Ben gübreyi çiftçiye vereceğim. Çiftçi bana buğday verecek. Buğdayı değirmenciye vereceğim. Değirmenci bana un verecek. Unu ekmekçiye vereceğim. Ekmekçi de bana ekmek verecek. Bu sabah uyandım, mutfağım bomboş, karnım da çok aç. Ne olur bana yardım edin demiş. Koyunlar Ayşe'ye bakmış ve biz sana yardım etmeyi çok isterdik ama biliyorsun bir haftadır hiç yağmur yağmadı. E, her yer kupkuru, ot yok. Biraz ot yiyebilseydik biz sana gübre verirdik. Ama bizim hiç gübremiz yok demiş. Çayır çimene bak kupkuru demişler. Ayşe düşünmüş ne yapacağım diye. Hemen çayır çimene koşmuş. Çayır çimen, çayır çimen, otlar nerede? Neden her yer kupkuru? Bana biraz ot verin. Ben otu alıp koyunlara vereyim. Koyunlar bana gübre versin. Ben gübreyi çiftçiye vereyim. Çiftçi bana buğday versin. Buğdayı alıp değirmene vereyim. Değirmenci bana un versin. Unu alıp ekmekçiye vereyim. Ekmekçi de bana ekmek versin. Bu sabah uyandım, karnım çok aç. Ne olur bana yardım edin demiş.
Çayır çimen demiş ki biz sana tabii ki verirdik ama bak görüyorsun her yer kupkuru, bize su lazım. Suya ihtiyacımız var ki sana ot verelim demişler. Ayşe düşünmüş, su kolay, dereye giderim bir su taşırım, hemen suyu veririm size demiş ve koşmuş dereye. Dere kardeş, dere kardeş, bana birazcık su verebilir misin demiş. Suyu çayır çimene vereceğim, çayır çimen bana ot verecek, otu koyuna vereceğim, koyun bana gübre verecek, gübreyi çiftçiye vereceğim, çiftçi bana buğday verecek, buğdayı değirmenciye vereceğim, değirmenci bana un verecek, unu da ekmekçiye vereceğim, ekmekçi de bana ekmek verecek. Ne olursun bana yardım et. Çok açım, bu sabah kalktım, mutfağımda bomboş demiş. Dere çok üzgünmüş. Ah demiş, siz gençler hep aynısınız. Ben sana yardım etmeyi çok isterdim ama baksana şu dere yatağıma, her yer çöple dolu. Pikniğe gelen herkes çöplerini buraya atıp gitmiş. E ben şöyle biraz rahatlasam, gürül gürül aksam sana yardım ederdim. Sen benim dere yatağımı temizle, ben de sana su vereyim demiş. Ayşe çok sevinmiş. Kolay demiş ve hemen derenin etrafındaki çöpleri temizlemiş. Dere şöyle bir derin nefes almış, bir oh çekmiş ve gürül gürül akmış. Çayır çimene su vermiş. Suyu çayır çimene verdikten sonra çayır çimen Ayşe'ye ot vermiş. Ayşe otu almış, koyunlara getirmiş. Koyunlar Ayşe'ye pıt pıt gübre vermiş. Ayşe gübreyi doldurmuş çuvala, almış götürmüş çiftçiye. Çiftçi gübreyi görünce Ayşe'ye vermiş buğdayı. Ayşe almış buğdayı götürmüş değirmenciye. Değirmenci buğdayı görünce Ayşe'ye bir çuval un vermiş. Ayşe almış bir çuval unu götürmüş ekmekçiye. Ekmekçi karşısında Ayşe'yi bir çuval unla görünce duygulanmış. Ah demiş, demek ki bu gerçekten ihtiyacı olan, gerçekten iyi kalpli bir kız. Ayşe'ye demiş ki, Ayşe bundan sonra karnın ne zaman acıkırsa bana gel, kapım sana açık demiş. Ayşe çok sevinmiş. O sırada ding diye bir ses gelmiş. Fırından ekmekler pişmiş. Ayşe fırını açmış. Ekmekçi ekmekleri, sıcacık ekmekleri Ayşe'nin eline uzatmış. Ayşe o temiz sıcacık ekmeğin kokusunu burnuna çekmiş. Oh demiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanların başına, biri dinleyenlerin başına, biri de masalın kahramanlarının başına. Sevgiyle kalın.